Merhaba arkadaşlar. Bugün kare ve dikdörtgende alana gireceğiz yavaştan. Önce alan nedir? Alan, çevreyi biliyorsunuz zaten. Çevre etrafında yürüdüğümüz mesafe. Alansa bu alanı boyuyoruz. Ne kadar alan boyadık? Yani bir yüzeyin tamamı ne kadar oluyor? Onun cevabı alan oluyor. Şanslıyız ki biz zaten üçgenler ve dörtgenleri işlerken ben size çaktırmadan da olsa ileride bu konu geleceği için orada karenin alanını, dikdörtgenin alanını, hatta üçgen ve paralel kenarın alanını da inceden göstermiştim. O yüzden işimiz biraz daha rahat olacak. Daha önce hiç değilse sınıfta çözmüştük yani bu soruları. O yüzden sınıfta yaptığımız için daha fayda, bu kısımdan daha hızlı bir şekilde çıkabilirsiniz, daha anlayarak çıkabilirsiniz. Bugün daha başka bir şey anlatacağız ama ilk dersimizde daha farklı bir şey anlatacağız. Burada gördüğünüz gibi şu hatırladığınız işte buzdolabına yapıştırın demiştim, işte odanıza yapıştırın demiştim. Bunlar var. Burada ne var? Kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metre kare, desimetre kare, santimetre kare ve milimetre kare var. Alan ölçü birimimiz metrekaredir. İşte 12 metrekare mutfak, işte 20 metrekare salon, ondan sonra 100 metrekare ev, atıyorum şeydesiniz, Taytan'da araziler olduğu için 1000 metrekare mesela bir dönüm olur. 1000 metrekarelik bir alan, işte 300 metrekare bahçe. Bunlar metre ile ölçülür. Şimdi bunların arasında bir dönüşüm var. Size burayı anlatacağım. Burası işin en önemli anı. Şimdi burada 3 tane karemiz var. 3 tane kare de birbirinin aynısının tıpkısı. Bunun bir kenarı 1 metreymiş. O zaman diğer kenarı da 1 metre. 1 metre aynı zamanda 10 desimetredir. Onu biliyorsunuz zaten. Metremizden hatırladığınız şu bölümlerden şu desimetre bunlar. Bunlardan içinde 10 tane var. Aynı zamanda 1 metre 100 santim. Burası 100 santimse diğerisi de 100 santim. Yani bu kareler birbirinin aynısı. Şimdi bulacağımız sonuçlara bakalım. Kare ve dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyordu? Eni ile boyunu çarparak bulunuyordu. 1 metre çarpı 1 metre, 1 kere 1'den 1 metre kare. Üzerine ikisini yazıyoruz. Bu konuya çok dikkat ettiğimi bilirsiniz. 1 metrekare bunun alanı. Yazalım. Şimdi bu 10 desimetre, burası da 10 desimetre. 10 kere 10, 100 desimetre kare. Diğerine hemen hızlıca yapayım. 100 kere 100, 10.000 10.000 santimetre kare. Gördüğünüz gibi bir önceki uzunluk ölçmelerinde yukarıdan aşağı giderken bir sıfır ekliyorduk, bir sıfır ekliyorduk. Lakin alanı çevirirken artık 2 sıfır ekleyeceğiz. Bunun ispatı da burada. Neden? Bu kareler birbirinin aynısı. 1 metrekare 100 desimetre kareymiş. Yani 2 sıfır eklenmiş. 100 desimetre kare 10.000 santimetre kareymiş. Yani 4 sıfır eklenmiş. Yani her bir basamakta buradan buraya gelirken 2 sıfır, bu sefer 2 sıfır ekliyoruz. Buradan buraya gelirken bir 2 sıfır daha ekliyoruz. İşin en önemli kısmı burası. Atıyorum alanı 5 metrekare olan bir karenin alanı ya da dikdörtgenin artık neyse 500 desimetre karedir. 2 sıfır daha ekle, 50.000 santimetre karedir. Bu böyle oluyor. Şimdi bundan birkaç tane daha yapayım. Mantığını anladınız. İspatı burada. Bir kenarı 10 oluyor. Diğer kenarı da 10 oluyor. 10 kere 10 100 ve 2 0 2 0 geliyor. Kafanız karışırsa bunları ne zaman 1 0 ne zaman 2 0 atacağım diye sorarsanız şu tepesine bakarsınız. Tepesinde 2 yazıyorsa ikişer 0 ikişer 0. Tabi yazmıyorsa normal şu metre gibi ise o zaman metreden desimetre, bak üzerinde 2 yazmıyor. 1 0 gelmiş. Buradan bunu anladığınızı varsayıyorum. Şimdi birkaç tane daha bununla ilgili örnek vereceğim. Sonra ilerleriz gene. Atıyorum 1,5 metrekare. 1,5 metrekare. Metrekareden desimetre kareye inmek için 2 sıfır atmam lazım. Ama bir tane sıfır nereden gelecek? Virgülü kurtaracak. 150 desimetre kare. 2 sıfır eklemem lazım. Biri virgüle gitti. Diğeri eklendi. Bundan diğerine giderken 150, 2 sıfır daha ekledim. Santimetre kare. Yani 15.000 santimetre kare. Virgül varsa önce virgülü kurtarıyoruz. Sonra diğerine geçiyoruz. Bir tane daha yapalım. 0.25 metrekare. İki tane sıfır atmam lazım desimetre kareye gitmesi için. O iki sıfır da şu virgülde iki basamak var. Onları götürür. 25 desimetre kare. 25 desimetre kare. 2 sıfır daha ekledim. 2500 santimetre kare. Böyle böyle yapabilirsiniz. Aşağı doğru giderken sıfır ekliyoruz ya da virgülden kurtarıyoruz. Aşağıdan yukarı giderkense bu sefer önce sıfırları götürüyoruz. Götürecek sıfırımız yoksa virgüle geçiyoruz.
Örneğin 750 santimetre kare. Dekametreye çevirelim. 2 sıfır atmam lazım. Bir tanesini attım. Diğeri nereden gelecek? Virgülden gelecek. 7,5 bir tanesi buraya geldi. 1, 2 basamak attık yani. Anladığınız gibi. Desimetre kare. 7,5 desimetre kare. Ben bunu metrekare cinsinden öğrenmek istiyorsam 2 sıfır daha atmam lazım. Şimdi sıfırım yok. Virgüle gideceğim. O zaman 7,5 olacak. Virgül şu an burada. 1, 2 gelecek. Önüne gelecek. Şurası da boş durmayacak. Metre kare. 3 basamağa kadar getirebiliyoruz. Dikkat ederseniz virgül şu an buradaydı. Buradaydı. Şu an buraya geldi. 1, 2 basamak oldu. Yani yaparken işleminizi 2 basamak gittiğini kontrol edersiniz. Atıyorum. Kaç metre kare. Bu sefer kilometre kareye doğru gitsin yani. 2 0 attım. 500 dekametre kare. Aşağıdan yukarı gidiyorum bu sefer. Atıyorum. Dekametre kareden hektometreye gideceğim. 2 tane daha attım. 5 hektometre kare. Hektometre kareden kilometre kareye gideyim. Atacak sıfırım yok. O yüzden ne yapmam lazım? Virgülden içeri girmem lazım. 0.05. Virgül bak şu an aslında burada 5 tam. Virgül aslında şu an tam burada. 5 tam. Buradan buraya geldi. Arasında 2 basamak var. Oradan kontrol edersiniz diye söyleyeyim. Şurada en başta mesela hiç aklınıza gelmedi nasıl getireceğinizi. 5 bölü 100. 2 basamak atmam gerektiği için 100'e bölüyorum. Buradan buna geçişi anlatıyor. 5'i 100'e böleceğiz. Burada ondalıklı sayıya çevirme kısmını gösteriyoruz. Yukarıdaki sayı aynen yazılıyor. Şu paydadaki 2 sıfır bize ne diyordu? Virgülü öyle bir yere at ki arkasında iki basamak kalsın. Virgülü attım. Arkada iki basamak olması için burayı sıfırla doldurmam gerekiyor. 0.5%. Evet. Bunu zaten çevirmeyi ondalıklı sayılarda göstermiştik. Aynı mantığı burada da kullanabilirsiniz karıştırırsanız. Evet, bununla ilgili çalışma soruları olacak. Onları yaparsanız iyi çalışmalar. Görüşürüz.